yüz kırk üç yıl öncesine ait Pascal Saba isimli bir fotoğrafçıya ait müthiş bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Şehzadebaşı Camisi'nin birinci avlusundayız. Bu an, şu an görmüş olduğunuz fotoğrafla, yani iki bin yirmi bir yılında arkamda gördüğünüz açı ile yüz kırk üç yıl önceki bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına ait olan görüntü, yol hariç, caminin kapısı hariç çok da bir benzerlik yok gibi görünüyor. Elhamdülillah, çok şükür ki çok da bir benzerlik yok. Çünkü o günkü görüntüde ağaçlar yok. Yani kabak bir Şehzadebaşı Camisi görünmekte. Bugün ise ağaçlar bulunmakta. Kubbeyi, minareyi, yani sizin fotoğrafta gördüğünüz cami detayını göremiyoruz. Ağaç olsun, bütün fotoğrafların açıları kaybolsun. Biz buna gönülden razıyız. Şimdi gelelim fotoğrafa. Şuralarda bir yerde de ya Beyazıt Medresesi'nin ya Şehzadebaşı Medresesi'nin, ki şurada medrese, ya da Fatih Camii'nin önünde ve arkasında bulunan sekiz medrese adı verilen Sahn-ı Seman medreselerinde talebe olan, medrese talebelerine mahsus kıyafeti bulunan biri buradan, tam bu açıdan, tam şu yoldan yürümekte. Yanında ise başka bir efrat beraber sohbet ediyorlar. Şehzadebaşı Camii'nde bugün sanki daha güzel gibi, yani o günkü görüntüye göre bugün sanki daha güzel gibi, ağaçlarıyla, yol bakımıyla, her şeyiyle, ama her şeyiyle bugün daha güzel. Gelelim fotoğrafa. iki bin yirmi bir yılında ağaçlarıyla güzel, manzarası kapanmış, detay olarak sadece yol ve caminin kapısı kalan görüntü budur. Fakat yüz kırk üç yıl öncesine gidelim. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına gelindiğinde ise görüntü tam olarak ağaçsız bir biçimde şu an gördüğünüz gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.